Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayda. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere sizinle tatsız bir konuyu konuşmak için buradayım. Şu anda tüm dünyanın gündemini oluşturan koronavirüsü bizim ülkemizde de gündemde. Hatta bununla ilgili her gün yeni bir spekülasyon ortaya çıkıyor. Ama şu anda netleşmiş bir hastalık olmadığı için kendimi şanslı hissedenlerdenim. Tabii ki görülmemiş olması görülmeyeceği anlamına da gelmiyor. O yüzden bununla ilgili neler yapabiliriz ile ilgili bir video çekmek istedim. Öncelikli olarak koronavirüsü Çin'de ortaya çıkmış bir virüs. Aslında bunun Çin'in artan nüfusunu azaltmak için kullandığı bir biyolojik silah olduğunu söyleyenler de var. Ama ben tabii ki bununla ilgili bir otorite değilim. Öyledir ya da böyledir diyemem. Ama bildiğim bir şey var ki şu anda 5000'den fazla insan koronavirüsü yüzünden öldü ve 86.000'den fazla bildirilmiş vaka var. Bizde şu anda Türkiye'de görülmüş herhangi bir hastalık yok ama görülmeyeceği anlamına gelmiyor. Çünkü komşularımızda İran'da, Gürcistan'da, Ermenistan'da, İran'ı söylemiştim. İran'da var, Yunanistan'da var. Hatta birçok Avrupa ülkesinde de görüldü. Ben dün akşam haberlerde gördüğüm en son ülke İtalya'ydı. İtalya'da da hızlıca yayıldığı söyleniyor. Instagram'da böyle takipleştiğim, çok sevdiğim arkadaşlarım var. Onlar Almanya'da yaşıyor. Alman hükümetinde bununla ilgili korunma yöntemleri oluşturmuş. Hatta gördüğüm kadarıyla evlerine erzak depoluyorlar. Dediğim gibi bizde şu anda yok ama ben de bununla ilgili önlemler alıyorum açıkçası. Kendimi buna hazırlamalıyım çünkü dediğim gibi çok hızlı yayılıyor ve şu an sınırımızda, yani bize de gelmesi an meselesi. Ve her şeyden önce korumak zorunda olduğumuz çocuklarımız var. Benim de yaklaşık 4 yaşına gelmiş bir oğlum var. Onu korumak zorundayım ve bu yüzden çeşitli araştırmalar yapıyorum bununla ilgili. Çeşitli doktor makaleleri, bu işle ilgilenen derneklerin yazılarını okuyorum. Uzmanlara soruyorum ne yapabilirimle ilgili ve sizinle de bu bildiklerimi paylaşmak istiyorum açıkçası. Avrupa Klinik Mikrobiyoloji ve Bulaşıcı Hastalıklar Derneği'nden yapılan bir açıklama var. Bu yıl içinde hastalığın yavaşlayacağı ama durdurulamayacağı yönünde, ama önümüzdeki yıl bununla ilgili bir tedavi yöntemi oluşturulacakmış. Ama dediğim gibi hani bu yıl yavaşlasa bile hastalığın yayılması durdurulamayacak. Yani hepimizin öncelikli olarak buna hazırlanması gerekiyor. Ve belirtileri aslında hepimizin bildiği alt ve üst solunum yolu belirtileriyle aynı. Kahvemden de alayım çünkü bugün hiç kahve <laughs> içmedim. Dediğim gibi alt ve üst solunum yolu belirtileriyle aynı. İşte boğaz ağrısı, ateş, kuru öksürük, halsizlik, vücut ağrısı, boğaz ağrısı hepimizin bildiği ve bir dönem yaşadığı belirtiler aslında bunlar. Ama bundan sonrası işte hastada nefes darlığına sebep oluyor. Pardon, solunum yetmezliğine sebep oluyor. Ve solunum yetmezliğinden sonra viral bir zatürreye çeviriyor. Daha sonra da hasta kaybediliyor.
Bu beni gerçekten çok korkutuyor. Çünkü bu ara böyle etrafımda birisi hapşursa ben direkt şöyle bir kendimi geri çekiyorum. Çünkü korkuyorum. Yani bununla yüzleşmeye hazır değilim açıkçası. Şu an için hastalığın bilinen bir tedavi yöntemi yok. Hani hastaneye gittiğinizde bu belirtilerle de size birçok test yapılacaktır muhtemelen ama hani bilinen ve iyileştirdiğine kanıtlanmış bir tedavi yöntemi yok hastalığın. Hastaneye gittiğimizde de yine işte antiviral ilaçlar ya da antibiyotik ilaçlarla hekimin tavsiye ettiği şekilde ilaçlarımızı kullanacağız. Yapmamız gereken sadece bu değil tabii ki. Sürekli dışarıya çıkan, toplumla iç içe olan insanlar var. Mesela benim eşim, ben şu anda bu hafta mesela çalıştığı iş yerinde günde nereden baksanız 1000 kişiden fazla insanla muhatap oluyor ve onların sürekli kimliklerini alıyor, kimliklerini veriyor. Mesela şu anda bizim evimizde en açık hedef eşim. Bu da beni çok korkutuyor. Onun da mesela iş yerinde aldığı önlemler var. Öncelikle toplum içinde olan insanlar, toplu taşımaları kullanan insanların, bu insanlara temas eden insanların hastalığa yakalanmaması adına neler yapabiliriz? Öncelikli olarak bu. Ben çünkü evdeyim, oğlumlayım ve burnumuz aksa kimseye gitmiyorum. Ya da işte evime gelmek isteyen insanları da hasta olduklarını biliyorsam diyorum ki başka bir zaman buyurun gelin, iyileşin öyle gelin. Çünkü hani herkesin bağışıklık sistemi ayrı ve bu hastalığın aslında bağışıklık sistemiyle de çok etkisi var. Sizin bağışıklığınız ne kadar yüksek olursa bu hastalığa yakalanma riskiniz ve bu hastalıktan kurtulma riskiniz de o kadar artıyor. Öncelikli olarak kendimiz adına ne yapmalıyız? Onları bir öğrenelim. Ben de çünkü bununla ilgili araştırmalar yaptım. Şimdi sizinle paylaşmak istiyorum. Siz de lütfen kendi adınıza yaptığınız şeyler varsa lütfen bu videonun altında benimle yorum olarak paylaşın. Çünkü hepimizin buna ihtiyacı var. Öncelikli olarak bu arada dışarıya bakıyorum. Şu an camın önünde yapıyorum bu çekimi. Hava çok kapalı. Dışarıda da çok güzel bir yağmur yağıyor ama kuşlar da uçuyor. O yüzden gözüm sürekli dışarı takılıyor. Bunun için de kusura bakmayın. Öncelikli olarak yapmamız gereken şey bu. Yani devletimiz tarafından, hükümetimiz tarafından ya da işte bulunduğumuz şehrin valiliğinden bir açıklama yapılmadığı sürece hiçbir balon habere inanmamak. Hepimiz için en sağlıklısı bu. Çünkü bizi panik de öldürecek. Yani bunun işte ya buraya bulaşmış, şurada varmış, işte burada karantinaya alınmış gibi boş boş balon haberlerle hiçbir yere varamayız. Bir de bu hastalığı böyle ticarete dökmeye çalışan insanlar da var. Bu şark kurnazlarından da biraz uzak durmalıyız. Çünkü ben internette görüyorum. Uzak Doğu'da var. Takip ettiğim şey var. Sergül var. Serros Instagram hesabı. Onlar Japonya'da yaşıyor. Onlar da böyle çeşitli işte tabletler var. Boğazlarına iple takıyorlar ve bu hastalık, virüs onlara yaklaşmıyormuş. İşte spreyleri falan varmış ama şu anda böyle bir Türkiye'de şey var işte, yok elma sirkesi sıkalım ensemize, yok limon yağı sıkalım, virüsten kullanırız. Ve bununla ilgili de böyle sürekli bir ticarete dökme durumu var. Öncelikle bunlardan da uzak durmalıyız.
Yapmamız gereken en önemli şey aslında kişisel temizliğimize önem vermek. Ellerimizi gün içinde sık sık yıkamalıyız. 20 saniyeden az olmayacak şekilde bileklerimiz, avuç içimiz, ellerimizin sırtı, parmak aralarımız, tırnak kenarlarımız sabunla köpürterek yıkamalıyız. Ve 20 saniye boyunca, yani bununla ilgili de araştırmalar var. Mikroplar ancak 20 saniyeden <laughs> sonra ölüyor. Ancak bu şekilde kendimizden uzak tutabiliriz. Bir de insan geçişlerini azaltmak çok önemli. Ben şu an kendi adıma insan temasını azaltmak adına AVM'ye, toplu işte böyle kapalı alanlara, insanların çok fazla olduğu alanlara girmek istemiyorum. Çünkü hani atıyorum işte şu anda görülmüş dediğim gibi bir virüs yok ama işte grip olup ya da hasta olup bağışıklığımı da düşürmek istemiyorum açıkçası. O yüzden böyle insanların olduğu kapalı alanlardan uzak duruyorum. Yaptığım en büyük etkinlik şu an oğlumla parka gitmek. Yani orada da açık havadayız zaten. Bununla ilgili söyleyebileceğim tek şey bu. Bir de toplu taşıma çok kullanmıyorum. Bir de böyle alkol bazlı el dezenfektanları var. Eğer dışarıdaysam ve bunu kullanmak zorundaysam da bu dezenfektanlardan kullanıyorum. Bunları zaten birçok yerde bulabilirsiniz. Hapşırırken de öksürürken de bence evden çıkmayın ama çıkmanız gerekiyorsa da tek kullanımlık mendiller kullanıp ve bir seferde bunu kullandıktan sonra bunu yok etmek. Çünkü böyle yayılmasını istemiyorum. İşte hapşırıyorsanız, öksürüyorsanız AVM'ye gitmeyin, tiyatroya gitmeyin, sinemaya gitmeyin, kafe gibi kalabalık alanlara girmeyin. Bununla ilgili de mutlaka ama hekime bir başvurun. Çünkü virüsün insan vücudunda hastalık yapabilmesindeki en önemli dediğim gibi etkenlerden biri de bağışıklık sisteminin kötü olması. Yani sizin bağışıklığınız ne kadar güçlü olursa bu hastalığa da yakalanma riskiniz o kadar azalıyor. İyileşme süreniz de ona göre daha çabuk olur tabii. Bunun için de mevsim seçimine göre kıyafetler giyin. Soğuk havalarda sizi hasta edecek kıyafetler giymeyin mesela. İnsan vücudunun en büyük bileşeni de su. Sık sık su için. Günde ben 3,5 litreye yakın su içiyorum. Oğlum bu özellikle kış mevsiminde daha az su içiyor. Mesela şu anda ona da öyle sürekli su veriyorum. Aklıma geldikçe gel anneciğim suyu iç. Şu anda mesela mevsimde meyve sebze tüketmeliyiz. Buna da çok dikkat ediyorum. İşte her gün mutlaka bir meyve hazırlıyorum. İşte her gün sofrada mutlaka bir sebze oluyor. Onların yemek istemediği sebzeleri bile bir şekilde özellikle şu an kış mevsiminde, hatta kış demeyeyim de kıştan bahara geçiş mevsiminde olmamıza rağmen tabii ki hala kış sebzeleri var. Onlara yöneliyorum. Daha böyle işte doğal şeyler yedirmeye gayret ediyorum ve dediğim gibi şu anda bizim evimizde bu hastalığa en açık olan kişi eşim olduğu için de onun bağışıklık sistemini güçlendirici takviyeler de kullanıyoruz. Bununla ilgili doktorunuza, eczacınıza danışın. Zaten size onlar gerekli şeyleri verecektir. Ben burada şu anda böyle bir ilaç ya da herhangi bir ürünün de tanıtımını yapamam açıkçası. Çünkü sizin durumunuzu bilmiyorum. Düzenli uyku da çok önemli. Çünkü hormon salınımızdaki düzen bile gece alınan iyi uykuyla sağlanıyor. Vücudun ritmi de aslında düzenli uykuya bağlı açıkçası. Biz kendi aramızda bunun Bunu bu şekilde kendi aramızda düzenli bir şekilde yapabilirsek, aslında bu tedbirleri alabilirsek, işte ellerimizi yıkarsak, toplum içine bu kadar girmemeye gayret gösterirsek biz de bu hastalığa karşı direnç gösterebileceğimizi düşünüyorum. Düşünün yani dünyanın diğer ucundaki Çin bile bize ne kadar uzakken oradan çıkan bir virüs bile nasıl hızla bizim sınırımıza dayandı. Yani şu hastalık şu anda bize çok uzak değil. Ne kadar böyle hani korksam da ama bununla baş etme yöntemini öğrenmem gerekiyor. Hastalık da hızla yayılıyor. Bir dakika, kapı çaldı. Tamam, hallettim, geldim. Nerede kalmıştım? Evet, şu anda Çin'den çıkmış bir virüs bizim sınırımıza kadar dayandı. Demek ki biz bundan korunamıyoruz. Bu kadar hızla bizim sınırımıza göre geldiğine göre biz de çok uzak değiliz aslında. Ama tabii ki herhangi bir yanlış bilgi vermemek adına resmi kaynakların paylaştığı bilgileri baz alıyorum ben. Dediğim gibi hani böyle takip ettiğim işte dernekler var, işte takip ettiğim hekimler var. Onların açıklamaları her zaman benim için öncelikli oluyor açıkçası. Biz de ama tedbiri elden bırakmamak zorundayız. Sizin de mutlaka bununla ilgili aldığınız tedbirler vardır. Benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Dediğim gibi tedbiri elden bırakmıyoruz çünkü büyük problemler ihmallerden nemalanıyor. Uzmanlara göre hastalığı anlamak ve direkt çözüm üretmek biraz daha zaman alacak ama bu süre zarfında biz de dikkatli olmalıyız. Kendimizce çözümler bulmalıyız. Bu videoda bahsettiğim her şey resmi kaynaklardan aldığım bilgiler ve sorduğum uzmanların bana verdiği cevaplar. Dediğim gibi ben bu konuda bir otorite değilim. Size şunu yapın, bunu yapın demek benim hakkıma ya da haddime değil tabii ki. Ama ben kendi yaptıklarımı sizinle paylaşmak istedim. İnşallah sevdiğiniz bir video olmuştur. Sizin de dediğim gibi aldığınız önlemler varsa ve benimle paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olacağım. Çünkü bilgi paylaştıkça çoğalır. Hepimiz de bununla baş etme yöntemini, bundan korunma yöntemini öğrenmek zorundayız. En azından uzmanlar bu problemin çözümünü üretene kadar biz kendimize bir çözüm bulmak zorundayız. O yüzden söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Dediğim gibi inşallah sevdiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize virüssüz günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.